HEP Futbol kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Sorare videomla birlikte sizlerle olacağım. Ara ara Sorare videolarımızı hep çektik şu ana kadar. Takip edenler biliyor. Aldığımız ödülleri birkaç sefer sizlerle birlikte açmıştım videoda. Şu ana kadar kazandığımız ödülleri sizlere göstermek istiyorum ve şu anda aşağı yukarı nerelerdeyiz onu göstermek istiyorum. Bir de Sorare oyunuyla birlikte takip etmeniz gereken bir de Sorare Data sitesi var. Oranın da faydaları var. Sorare'yi takip ederken oradan yararlanacağınız noktalar var. Bunları da kısaca hemen gösterip bu videoyu tamamlamayı istiyorum. İlk başta dediğim gibi daha önceki videolarımdan takip eden arkadaşlar benim bu sürece başladığımda aslında hiçbir yatırım yapmadan başladığımı ve buradan kazanarak biraz ilerlediğimi, sonrasında kazandıktan sonra belli bir yatırımı yaptığımı hatırlarlar. Şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak bir 191 adet kartım var. Ve genelde ben hep düşük profilli kartlar alıyordum. İşte 0,5 euro, 1 euro civarı kartlar alıyordum. Ve onlarla ilerlemeye çalışıyordum. Artık sadece 1 euroluk kartlar değil, işte Icardi gibi, Onuachu gibi, hani bildiğim Süper Lig'den tanıdığım, bildiğim ve değeri de yüksek olan kartları da mümkün olduğunca almaya çalışıyorum. Çünkü turnuvalardan daha fazla ödül kazanmayı hedefliyorum ki şu ana kadar da belli ölçüde kazandığımı söyleyebilirim. Bu 191 kartımı şöyle göstereyim size kısaca. Yeniden eskiye doğru son aldığım kartlar. Mesela Sergio Oliveira'yı alıyorum. Sakat şu anda ve çok uygun bence, alabilirsiniz. İşte 2 Ethereum'a 0.4 Euro'ya şu anda alabildim. Bayağı bir Sergio Oliveira kartı topladım bu arada. 5-6 tane var. Bence sakatlıktan döndüğü gibi Galatasaray'ın o kadrosunun içerisinde yer alacak. Bugün Ndombele sahaya girdi ki hani goril gibi, yani onun yerine ilk alternatif Sergio Oliveira olacaktır eğer sakatlıktan dönerse. Ben de oraya yatırım yapmak amacıyla Oliveira'yı aldım. Bunun dışında burada kartlarımı gösterirken size işte Afrika Kupası'ndaki oyuncuların değerlerinin düştüğünü hatırlatayım. Başta Alisov. Alisov normalde ligde gol atarsa 10 euroları bulabilecek bir isimken şu anda 1,5-2 euro civarlarında kartı var. Yine topladığım kartlardan birisi, siz de alabilirsiniz. Beşiktaş malum hani düşük bir performans gösteriyor. Performansı düştüğü için de kartlarının düşük olduğunu söyleyebilirim. Beşiktaş kartlarını alabilirsiniz. İşte Kitsiou şu anda Ankara Gücü'nde yeni yeni oynamaya başladı. Düşük. Bu arada kartların değerlerinin şu son bir hafta itibariyle yine bir düşüşe geçtiğini söylemek lazım. Bu düşüşü değerlendirmek lazım. Şurada bir Icardi kartım var aldığım. Icardi'yi ondan çok şey bekliyoruz ki bu akşam yine bir tane gol attı. Offside'dan sayılmadı. Sonra penaltıdan golü buldu ve bana yine bir 5 dolarımı da kazandırdı. Kartlarım bu şekilde. İşte 191 tane kartım varmış arkadaşlar. Şurada da şey yazıyor bakın ödüller kısmında. Şu ana kadar ben bu Sorare'den turnuvalardan 13 tane limited kart kazanmışım arkadaşlar. 13 adet limited kart ödülü kazanmışım. Biraz sonra da Sorare Data'da kazandığım 5 dolarları size göstereceğim. Ki bu haftada yani şu an bu akşam biten maçlarla birlikte 240'lık turnuvadan şimdi kadromu göreceksiniz. 309 puan yaparak şurada bakın yazıyor 5 dolar. 5 doları kazandım ki hafta sonunda kazanmıştım. Bu haftayı 10 dolarla kapatıyorum. 10 dolar da aşağı yukarı 300-350 liraya yakın bir para ediyor artık. Yani son Süper Lig'de şu hafta içi maçları da oynanalı beri birkaç haftadır 10 dolar kazanarak devam ediyorum. İyi gidiyor. Sizlere de bunu göstermek istedim. Hatta şu anda eğer bundan sonraki maçlarda beni geçen olmazsa 23 yaş altı turnuvasından da bir tane kart ödülüm var. 5. sınıf bir limited kart ödülüm var ama burada geçilebilirim. Çünkü 330 sanırım en son. Evet, 333. sıradaki kişi en son ödüllü kart kazanıyor. Ben şu an 267. sıradayım. Bakalım. Burada Tete'den ben aslında bir gol bekledim. Onu kaptan yaptım. Ama Tete'den o beklediğim gol gelmedi. Maçta da çok da kötü oynadı. Bu sınırlı kartlarla birlikte girilen turnuvalarda ben bayağıdır artık aktifim. Artık yavaş yavaş şu kırmızı kartlar yani nadir rare kartlarla birlikte girebileceğim turnuvaları kollamaya başladım. Kırmızı kart almaya başladım rare kartlardan. 2 tane aldım şu ana kadar. Tabii başlangıçta yine en uygun olan kartlardan almaya çalışıyorum. İşte Kolovesios'u 2 Euro'ya yakaladım. 2,5 Euro'ya aldım hemen. Bugün oynadı. Oynayınca 5 Euro'ya çıktı. Şu Tobias Kainz'ı da aldım. Bakalım bu da henüz maça çıkmadı. Hafta sonu çıkacak. Bu rare kartlardan da yine bir 5-10 tane alıp bu rare kartlarla girilecek turnuvaya artık katılıp orada 280 puanı geçerek normalde şimdi hani 5 dolar kazanıyorum diyorum ya ve bundan da mutluyum 5 dolar kazanmaktan ama Kırmızı kartlarda eğer 280 puanı yaparsam 50 dolar kazanabiliyorum. İşte bu 50 doları kazanmayı hedefliyorum önümüzdeki dönemde. Bunu yine ilerleyen süreçte sizlerle yine paylaşıyor olurum. Şimdi Sorare kısmını burada böyle tamamlayayım. Size Sorare Data'dan bahsetmek istiyorum. Sorare Data, Sorare ile birlikte devam eden bir site. Oradaki Sorare ile Sorare Data'yı birbirine bağlıyorsunuz hesabınızı ve bütün işlemleri burada da yapabiliyorsunuz. Takip edebiliyorsunuz. Ben şöyle buradan benim galerime tıklıyorum. Ve buradan şu anda elimde bulunan kartların değerlerini görüyorum ki buradaki değerler bu arada hani en minimum değerler, öyle söyleyeyim. Mesela Icardi şu anda orada bakalım ne görünüyor. Göstereyim hatta. Euro bazlı göstereyim. Şu anda 389 euroluk bir kadro değerim var. Görünen bu. Icardi mesela 27 euro görünüyor. Çünkü sakatlanmıştı, oynayamamıştı. Bu 40 eurodan aşağı değil ki gol attığında, bir de Avrupa Ligi'nde de oynamaya hani bir tur var, oynayacağı zaman 60 euroyu bulmasını bekliyorum. İşte burada böyle görüyorsunuz kartlarınızın değerlerini. Burada kullanabileceğiniz şöyle şeyler var. Günlük olarak hani bir önceki güne göre fiyatının arttığı ve azaldığı kartları buradan takip edebiliyorsunuz. Ve eğer mesela bir transfer var, bir şey var, o anlık bir artış varsa o anlık artışı görüp kartı belki satmaya karar verebilirsiniz. Bunu görebilirsiniz. Veya düşüşleri takip edebilirsiniz. Orada da işte şu an mesela transfer dönemindeyiz. Bir kart gidiyor. Mesela kim gitti? Ankara Gücü'nden Djokanovic Manisa'ya gitti ikinci lige. Şu anda artık şey olmayacak. Hani turnuvalarda kullanılabilecek bir kart olmaktan çıktı gibi. Bu tarz durumlarda takip edebilirsiniz. Burada günlük değişimler de var. Bir de bir önceki haftaya göre artış ve azalışlar da var. Bir önceki haftaya göre olan artışlarda da artık hani o kartın fiyatının oralara yerleştiğini görebilirsiniz. Nelson mesela 2-3 eurolardaydı. Keşke biraz daha Nelson alsaydım o zaman. Almadım, yanlış yaptım. Şimdi artık yani Davinson Sanchez'den önce Nelson'u oynatıyor Okan Buruk ve değeri yükseldi. Daha da çıkacak. 15 euroyu bulur yani eğer böyle oynamaya devam ederse gibi. Sorare Data'nın bu kısmı böyle. Tabi bu arada bunun pro özelliği var. Eğer belli bir bedel ödeyip, işte göstereyim hatta ne kadardı o bedel. Biraz fazla geldi bana. O yüzden ben almıyorum. Ama siz tercih edebilirsiniz isterseniz. Bakın 72 saatlik erişimi şu anda ücretsiz olarak veriyor ki görün hani avantajları nelerdir, kullanın diye. Aylık olarak 10 euro alıyor. Yıllık 100 euroluk bir değeri var bu sitenin. Benim gösterdiğim kısmı ücretsiz olarak kullanabileceğiniz kısmı tabii çok çok kısıtlı. Yine Mesela bir tane karta bakalım. Diyelim ki Sergio Oliveira'ya kartını alacaksınız. Almadan önce şeyi merak ettiniz. Hani bu kartın grafiği nasıl gidiyor? Mesela Oliveira'nın son bir aylık periyottaki kartlarının satışını burada görüyorsunuz. İşte 2 euro ile 0.5 euro arasında değişen satışlar var. Bunu pro olduğunuz zaman işte burada bakın saat başı 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık gibi zaman aralıkları var. İstediğiniz zaman aralıklarında takip edebiliyor olacaksınız. Ama dediğim gibi ben o 100 euroyu şu an için vermeyi doğru bulmuyorum kendi adıma. Şuradan da son olarak şeyi göstermek istiyorum. Bu da menajer istatistikleri diyor. İşte burada sahip olduğum kartların adeti var. Şurada da bakın hani o 5 dolardan bahsediyorum ya. Şey dedim hani 13 tane ödüllü kart kazandım şu ana kadar diye. Bunun dışında o 13 tane ödüllü kartın dışında bir de 14 kez bu 5 dolarlık turnuvayı kazanmışım. Yani toplamda 70 dolar kazanmışım şu ana kadar. Bugün de kazandım, 75 dolar oldu. Şu ana kadar 75 dolarlık bir kazancım oldu turnuvalardan. Direkt para ödülü olarak hesabıma yatıyor. İstersem onu çekebiliyorum. Belli tabi bir Ethereum limiti var. İşte o limitleri gösteririm başka bir videoda. İstersem de kart alışverişimde kullanabiliyorum. Şu ana kadar Sorare'ye ben başlayalı beri toplam satın aldığım kartların tutarı 1000 dolarmış arkadaşlar. 1047 dolarmış. Yine şu ana kadar da benim bizzat kendi sattığım kartların da toplamı 851 dolarmış. Benim şu andaki kadromun değeri de burada 484 dolar görünüyor. Bu şekilde de istatistikler var. Ben Sorare'yi oynarken bu Sorare Data'nın bu verilerinden de faydalanıyorum, yararlanıyorum. Özellikle artık hani 200 tane kart oldu. Her kartı birebir böyle takip etmek zor oluyor. O yüzden şurayı çok aktif kullanıyorum. Burada bu değişime bakarak kartlardaki hareketliliği görebiliyorum. O hareketliliğe göre de ya satıyorum ya alıyorum. O yapacağım işlere karar veriyorum. Sizler de bu Sorare Data'yı takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha böyle spesifik öğrenmek istediğiniz bir konu olursa videoya yorum olarak yazarsanız onu da ayrı kısa kısa böyle videolarla anlatmaya çalışırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.